2007 yılında Fox TV ekranlarında reyting rekorları kıran Arka Sıradakileri hepimiz hatırlarız. Unutulmaz karakterleriyle akıllarımıza kazınan dizinin İbo'su Fırat Çöloğlu yıllar sonra ortaya çıktı. İşte Fırat Çöloğlu'nun son hali.
Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Fox ekranlarının 2007 yılında fırtınalar estiren dizisi Arka Sıradakileri muhakkak hatırlarsınız. 2007-2012 yılları arasında tam 193 bölüm yayınlanan dizi, Büyük Zafer Lisesi'ndeki bir grup öğrencinin yaşadığı problemleri ve büyüme hikayelerini anlatıyordu. Kemal Öğretmen, Pamuk, Oktay, Saffet gibi karakterlerle akıllarımıza kazınan Arka Sıradakiler, özellikle İbo karakterini canlandıran Fırat Çöloğlu'nun yıldızını epey parlatmıştı. Özellikle dizideki Sibel karakteriyle yaşadığı aşkla bir dönem genç kızların sevgilisi olan Fırat Çöloğlu uzun süredir ortalarda yoktu. Arka Sıradakilerin ardından çeşitli dizi ve filmlerde yer alsa da son birkaç yıldır ekranlardan uzak kalan Çöloğlu'nun Instagram hesabından paylaştığı fotoğraflar sevenlerini şoke etti. Son olarak dizide aşk yaşadığı Sibel karakterini canlandıran Deniz Sarıbaş'ın düğününe katıldığı fotoğraflarıyla gündem olan Çöloğlu'nun son halini paylaştık. İşte Fırat Çöloğlu'nun son hali. Son olarak 2018 yılında Tufa Buluşma dizisiyle ekranlarda gördüğümüz Çöloğlu, meğer kariyerine tiyatro sahnesinde devam ediyormuş. Yılların hiç yaşlandırmadığı Çöloğlu, aynı zamanda sporla epey haşır neşir. Umarız Fırat Çöloğlu'nu tekrar ekranlarda görürüz.
Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.